Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Piyasalarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceleyeceğiz. Bitcoin'deki fiyat hareketini hem fiyat bazlı hem de haber bazlı bazı hareketler var konuşmamız gereken, bunlara bakacağız. Altcoin'lerin durumunu değerlendireceğiz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun hepinizin. Aynı zamanda da e, gündüz saatlerinde, öğlen saatlerinde İstanbul'da gerçekleşen depremle ilgili de herkese geçmiş olsun diliyorum. E, geçelim piyasalardaki son duruma arkadaşlar. Şimdi öncelikle Trump tarafını zaten konuşacağız. İşin hiç merak etmeyin, haber akışı orada bir türlü kesilmiyor. Ama gelin fiyat tarafını önce konuşalım. E, biliyorsunuz dün videodan sonra doksan bir buçuk ve akabinde doksan iki doksan üç bantlarına kadar e, hareketin devam edebileceğinden bahsettik. Direnç alanları aşağı yukarı o bantlara denk geliyordu. E, benim tahmin ettiğimden birkaç bin dolar daha yukarıda. Bu oldukça iyi bir şey arkadaşlar. Hani oradaki direnç seviyelerini kırarak ilerledi ve doksan dört buçuk doksan dört bin altı yüzdeki tam destek direnç alanından, hatırlarsanız biraz eskide kaldı ama o günleri hatırlayacaksınız. doksan dört doksan altı arasında bu yüz bin bantlarıyla biz uğraşırken önemli bir konumdu burası. Şu anda fiyat o konuma geri dönmüş oldu. En azından ilk başta o direnci test etti. Şu anda kırıp geçtiğimiz, yani yukarı yönlü açtığımız tüm direnç bölgeleri artık bir destek konumu olacaktır bize arkadaşlar. Ee, ilk olarak şu anda eğer buradan direnç yediysek ve bir tepki hareketi geliyorsa e, doksan bir buçuklara kadar bu tepki hareketinin devam et-, devam etmesini ilk periyotta bekleyebiliriz. Sonrasında artık zorla kırdığımız şu seksen altı yedi yüz seksen sekiz arasındaki bölge ise bizim için kuvvetli bir destek alanı oluşturacaktır diye düşünüyorum ben. İşler yavaş yavaş yoluna girmeye başladı. Hem, e, kripto tarafında hem de, e, A B D piyasalarında da yoluna girmeye başladı. Zaten dün videoda konuştuk arkadaşlar. Sizler de zaten sık sık şüpheleniyordunuz bu Bitcoin'de hem güçlü durmasından hem de dün gelen hareketlilikten. Dün Nasdaq tarafında arkadaşlar gelen harekette aşağı yukarı e, buradaki on sekiz binli bölgelerde takılıyordu. Trende kadar bu hareketin devam edeceğini konuşmuştuk. Ama Bitcoin'de gelen bu ön hareketin kesin bir şeylerin habercisi olduğundan bahsettik. Bugün piyasada Trump tarafından bayağı bir rahatlatıldı arkadaşlar ve şu anda dün konuştuğumuz Nasdaq'taki trendin, düşen trendin direnç bölgesine kadar kendimizi taşıdık. Çok hızlı bir şekilde gerçekleşti bu. İyi bir trade setup'ıydı. Değerlendiren arkadaşları tebrik ediyorum buradaki yapıyı. Hızlı gerçekleşti. Her zaman o hareket o kadar hızlı gelmiyor ama buraya kadar iyi öngördük diye düşünüyorum ben. E, piyasa buradan nereye gidecek bunu konuşmadan önce aslında tüm bu olayları yaratanı aslında e, buradaki doksan bir bin sonrasında gelen ikinci atak hareketinin temel sebeplerini biraz daha değinelim. A B D tarafında arkadaşlar Trump'ın hem Powell'la ilgili endişeleri gidermesi hem de Çin tarafındaki gümrük vergilerinin tarifeleri yüzde yüz kırk beşten elli altmışa kadar indirmesiyle ilgili buranın altını çiziyorum. Bir düşünce, bir e, tartışma söz konusu. Yani kesin bir şekilde bu açıklanmış değil. E, şu anda hala tartışma, e, istişare, e, sanırım doğru tabiri burada, istişare aşamasındalar. E, burada yüz kırk beşten yüzde elli altmış beşe aradaki uçurum farkı zaten görüyorsunuz. Yavaş yavaş geri adım atmaya başladı Trump. E, bunun olacağını çoğu kişi bekliyordu zaten. Aa, bir şekilde piyasayı orada aşağıya indirip malı topladılar. Burada malı toplayanlarla kastım artık e, insider trading'de kim varsa işin içerisinde artık Trump'ın Trump'ın yanında gezenler midir, e, başka güçler midir? E, bunlardan emin olamayız ama bir şekilde piyasayı epey bir aşağıya çekip e, sonrasında tüm aslında sözcüklerini tekrardan geri almış oldu. Bu şekilde Trump son hareketleriyle piyasada bu sebeple bir rahatlama hareketi var şu anda. Bence hala tam net anlamıyla bir boğa yürüyüşüne çıkmadık arkadaşlar. Yani devam etmeyecek oradaki hareket. Ee, bir tepki hareketiydi bu ve tepki hareketinden ziyade bir rahatlama rallisi olarak nitelendirebiliriz. Burada yükselişle birlikte eğer alt bantlara, işte altcoin'ler için geçerli bu, aşağıya düştüğünde eğer alıp buraya kadar taşımadıysanız şu anda giriş için riskli bir bölgedeyiz. Çünkü güzel bir atmosfer var gibi gözüküyor. Piyasa tam dönüyor gibi, hani tren kalkıyor gibi gözüküyor ama böyle olmayabilir. E, bu satış için hani aşağıdan aldıklarınızı burada satış verelim, düşünce bir daha alalım için söylemiyorum. Altını çizeyim. E, buradan piyasa muhtemelen devam edecek. Arada durak vere vere ama e, genel yeni tepe yolculuğuna, Bitcoin'deki yüz on binin üstüne bir yolculuğa şu an itibariyle piyasanın hazır olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. İlerideki F E D hamleleriyle bunun e, yolu birazcık netleşecektir. Bitcoin'deki tarafı konuştuk. Gelin biraz da altcoin'leri konuşalım. Altcoin tarafında da dominanstaki güçlü yapı devam ediyordu. Dominans da Bitcoin'e benzer ilerledi. Yukarıdan e, birkaç tane kırmızı mumla e, bugün en azından sıfır nokta elli aşağıda dominans. Bu da altcoin'lerin toparlanmalarına sebep oldu. E, render neredeyse hedef konumuna çarptı bizim arkadaşlar. Burada borsadan borsaya değişiyor. Fiyatlar bazen biliyorsunuz çok ufak bir pay farkıyla dört nokta sekiz dört nokta yetmiş altı civarlarından pozisyondan çıktım ben. Ee, çok çok iyi bir pozisyon muydu? Değildi. Hani bunun gelişini öngördük, pozisyona girdik ama e, mesela Sui'deki yapıyı görseymişiz çok daha iyiymiş. E, ama yine de kar kardır arkadaşlar diye düşünüyorum. Geçelim altcoin'lerde nasıl devam edecek buradaki süreç. İlk olarak biliyorsunuz dün de konuştuk. Bir kez daha altını çizeceğim. doksan bin üstünde Bitcoin'in kalıcılık sağlaması altcoin'ler için şu anda olmazsa olmaz önemli nokta. E, bu nokta sağlandıktan sonra piyasa birazcık istikrar kazanmaya başlarsa, ki bu nasıl olabilir? F E D toplantısı var Mayıs ayında. Fed'in faizleri indirmeye başlaması olabilir. Ya da Trump'ın bir öyle bir böyle hareketleri bırakıp, yani bir e, kötü tarafa bir iyi tarafa bir güvercin bir şahin konuşmaları bırakıp piyasadaki bu baskıyı, özellikle marketlerdeki bu baskıyı birazcık hafifletmesi öngörülebilir bir piyasaya girmemiz gerekiyor. Şu anda bu gelen hareketin bir pump hareketi, sonrasında tekrar dumplanamayacağından emin olamıyoruz. İşte bu e, güven kaybını verdikleri için yatırımcı şu anda çok riskli ürünlere para bir şekilde geçmiyor. Nereye geçiyor? İşte E, kriptonun en risksiz olan ürünü Bitcoin'e geçiyor ya da altına geçiyor ya da farklı A B D hisse senedi piyasasında da bakın arkadaşlar işler e, benzer. Örneğin e, volatilitesi yüksek olan yine Coinbase bunlardan biri. E, volatilitesi yüksek olan ürünlere o kadar kolay para girmiyor. E, Tesla'yı görüyorsunuz, bu sert düşüşten sonra toparlanma süreci hala daha e, yeterli değil. E, dolayısıyla da yine orada da e, riskin biraz daha görece düşük olduğu ürünler toparlanıyor. İnsanlar hala daha yatırımcılar şu anda piyasadan bir güven e, duymuyorlar. Bir öyle bir beklentileri yok. Bu karışıklığın bir süre daha devam edeceğini düşünüyorlar. Tamamen sebebi şu anda altcoin'lerin gidememesinin bu arkadaşlar. Birkaç ay önce farklı sebepleri vardı. Ondan önce farklı sebepleri vardı. İşte geçtiğimiz yıl E T F süreci söz konusuydu e, Bitcoin'de. Bu sebeple aslında altcoin'in önü bir şekilde sürekli sürekli kesiliyor. Ama iyi şeyler yaşanacağını düşünüyorum. E, biraz daha öngörülebilir bir ortama girmemiz lazım. E, ama yine de son hareketler son derece güzel arkadaşlar. E, biraz da olsa Ethereum'da en azından sadece diğer altcoin'lere maalesef bu son düşüşlerde o konuda birazcık korkak davrandım ama Ethereum tarafında e, alım yaptım. Sizlere de açıklamıştım bunu. E, bunun dışında şu anda piyasada beklemeye, izlemeye, görmeye devam ediyor olacağız. Dediğim gibi şu anda yeni girişler için oldukça riskli bir bölgeye girdik. E, çünkü FOMO hissinin oluşabileceği bir bölgedeyiz. E, bununla ilgili dikkatli olmak gerekiyor. Kısa vadede belki aksiyonlar alınabilir, alsatlar ama şu anda özellikle fiyatlar altcoin'lerde bu kadar e, yukarı yönlü gitmişken e, Bitcoin'le birlikte bu biraz son birkaç gün içerisinde bahsediyorum. Piyasada şu anda spotta bir aksiyon almak sıkıntı oluşturabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. E, kendi düşünce ve e, stratejilerim arkadaşlar. Durumlar bu şekildeydi. Yine soru işaretlerinizi yanıtlıyor olacağım. Soru soran arkadaşlar piyasalarla ilgili yorumlarda e, videodan sonra yayınlıyorum biliyorsunuz. Sorularınızı bırakabilirsiniz. Ayrıca beğeni butonuna tıklayarak basitçe teşekkür edebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir ücretli hizmetim yok. Herhangi bir alsat grubum, Telegram grubum yok. Bu noktanın da altını çizmek istedim. Yalnızca YouTube'da sizlere videolar paylaşıyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.